Herkese merhaba. Bu videoda Object menüsünün içindeki Path menüsüne devam ediyoruz. Bugün konumuz Outline Stroke. Arkadaşlar, bildiğiniz üzere vektörel programlar bir objeyi iki parça olarak oluşturur. Bunlardan biri objenin içidir. Diğeri de objenin kenar çizgisidir. Bu çizginin adı stroke'tur. Sadece stroke ayarlarının olduğu özel bir ayar menüsü de vardır. Ama bu videoda oraya girmiyoruz. Bu kısmı daha sonra ayrı bir video olarak anlatacağım. Biz şimdilik sayfanın üstündeki basit stroke ayarlarını kullanacağız. Zaten buradaki ayarlarla menüdeki ayarlar aynı, sadece burası biraz daha sade. Biz Illustrator'da bir çizim yaptığımızda çizgi aynı kalınlıkta başlayıp biter. Eğer stroke ayarlarından çizgi kalınlığını değiştirirsek bütün çizgi aynı yeni ayarı alır, yani durum değişmez. Ama bazen çizginin bazı yerlerinin daha ince ya da daha kalın olmasına ihtiyaç duyarız. Böylece objeye daha hareketli bir görüntü kazandırabiliriz. Bunun için stroke ayar çubuğunda bize bazı standart tercihler verilir. Bunlardan birini uyguladığımızda çizgimizdeki farkı görebiliriz. İşte asıl sorun bundan sonra başlar. Bu sorunu görebilmek için önce çizgimizden bir kopya alalım. Şimdi üstteki çizgimizi biraz ufaltmak istiyoruz diyelim. Bunu yaptığımızda görüyoruz ki çizgi kalınlığı değişiyor ve obje deforme oluyor. Yani biz bir obje çizdiğimizde bir vektörel programın en büyük lütuflarından biri olan objeyi sınırsızca ufaltıp büyütebilme özgürlüğümüz yok oluyor. Şimdi alttaki kopya çizgimizi seçelim ve Object'ten Path içindeki Outline Stroke komutuna tıklayalım. Hiçbir şey olmadı gibi görünüyor, değil mi? Şimdi çizgimizi ufaltmayı denediğimizde görüyoruz ki hiçbir şekilde deforme olma durumu yaşamıyoruz. Peki bu nasıl oldu? Ne olduğunu anlamak için geriye gidelim ve View menüsünden Outline komutuna tıklayalım ve çizimlerimizin röntgenini görelim. Burada anlıyoruz ki üstteki çizim ne kadar kalın görünürse görünsün özünde o bir stroke ve ufalıp büyüdüğünde ayarları da değişiyor. Kalınlığı aslında sanal. Ama outline stroke yaptığımız çizgi artık bir çizgi değil. O artık içi olan bir obje. Yani artık bir kare, bir yuvarlak gibi standart bir obje ve stroke ayarlarına bağımlı değil. Bu yüzden ufaltıp büyüttüğümüzde de deforme olmuyor. Şimdi burada iki yol ayrımı var. Üstteki çizginin eksisi deforme olması ama artısı revize edilebilir bir durumda olması. Yani müşteri çizgiyi biraz daha kalınlaştır ya da biraz daha incelt dediğinde bunu yapabiliriz.
Alttaki objenin de tam tersi, artısı deforme olmaması ama eksisi o artık bir çizgi olmadığı için incelme ve kalınlaştırma gibi revize yapılamaması. E peki biz ne yapacağız şimdi? İkisi birlikte olamıyor mu? Diyorsunuz değil mi? Tabii ki de bunun da bir çözümü var. Objemiz seçiliyken Transform menüsüne gidersek orada bir Scale, Stroke and Effects ayarı olduğunu görüyoruz. Yani objemi ufaltıp büyütürken efektini bozma demek. Bunu açtığımızda görüyoruz ki objemiz hem hala revize edilebilir bir durumdayken hem de ufaltıp büyüdüğünde deforme olmuyor. Ve evet, siz söylemeden ben söyleyeyim. Altın soru zamanı geldi. E böyle bir ayar varsa biz Outline Stroke komutunu neden kullanalım ki? Değil mi? Outline Stroke komutu sanal kalınlığı reel hale getirir demiştik. Yani objeye gerçek bir iç verir. Ve biz bu içe normal her objeye yaptığımız gibi normal renk, renk geçişi, desen ya da clipping mask gibi tercihler uygulayabiliriz. Ama komutun asıl büyük görevi bu da değil. Çünkü bu dediğim şeyi Object'teki expand komutu da yapıyor zaten. Yani biz bir objeyi seçip expand dediğimizde o da aynı şekilde objeyi alana çeviriyor. O zaman gelsin ikinci altın soru. O zaman expand ile outline stroke arasındaki fark ne? Arkadaşlar, videonun bundan sonraki kısmını çok daha dikkatli dinleyin. Çünkü piyasaya iş yaparken başınıza en çok gelecek sorundan ve çözümünden bahsedeceğim. Diyelim ki çalışma alanımızda yirmi sayfamız var. Ve bu sayfaların içi yazılarla, paragraflarla, çizimlerle, sayfa numaralarıyla ve fotoğraflarla dolu. Ve bu yirmi sayfayı baskıya göndermemiz gerekiyor. İşte böyle bir durumda baskıyı alacak matbaacı ya da ozalitçinin size ilk sorusu şu olacaktır. Dosyayı convert ettin mi? Aslında bu soru şu anlama gelir. Senin dosyanda kullandığın yazı fontu bende yok ve dosyayı açtığımda yazı ve font hataları çıkmasını istemiyorum. Bu yüzden yazıları alana çevirdin mi? Bu sorunun çözümü de yazıları seçip expand etmektir. Ama yirmi sayfa dolu dolu bir dokümanın içindeki yazıları tek tek seçip expand demek tam bir delilik. Her şeyi aynı anda seçmek için komut A yapabiliriz. Ama bu durumda da expand dediğimizde yazılarla birlikte çizgilerimiz de alana dönecek. Yani müşteri revize isterse o zaman patlayacağız. İşte burası kilit noktası. Eğer komut A deyip her şeyi seçtikten sonra Type menüsünden Create Outline dersek her şey seçili olsa bile sadece yazılar alana döner. Ama çizgiler bundan etkilenmez.
Eğer Outline Stroke dersek her şey seçili olsa bile bu sefer sadece çizgiler alana döner, yazılar etkilenmez. Yani Create Outline yazıya özel expand, Outline Stroke çizgiye özel expand, Expand her şeye aynı anda etki eden expand diyerek özetleyebiliriz. Burada hangisini seçip kullanacağınız tamamen sizin tercihinize ve işin ne gerektirdiğine bağlı olarak değişecektir. Bir sonraki videoda görüşene kadar hoşça kalın.